Hayallerime hapsettim, hapsettim düşüncelerimi. Prangasız, başı, başı boş dolanıp boş duruyorlar diye. Müebbet, müebbet verdim hücrede şimdi. Beynimin hücre en hücra köşelerinde. Dertler balkon kurmuş, mutluluğun en tepesine. Yoldan dertler geçen her dert, sandalye atmış, dert, sandalye atmış, dert, atmış dert, üzerine. Bir, bir çayı, bir de muhabbeti eksik. Hüzün bağımlı yüreğime, mıknatıs gibi çekiyor üzerine. Hasret hüzne tabi, hoş sohbette. Muhabbeti sarhoş etmiş, etmiş, Mevla yapışmış, etmiş, Leyla diyen dillerime. Ben, ben bu hüzne tabi, yolun sonu çıkacak Rabbime. Prangalar atın bedenime, kelepçeler kilitsiz olsun. Zincirleri kırarım belki, halkaları çelikten olsun. Hani denizler, denizler coşar, köşar, köpük köpük olur ya, gök gürler, gök -gürler şimşekler, şimşekler çakar öfkeyle. Güneş gülümser bir aniden, Gök kuşağı selam verir karşıdan. Yüreğimdeki özlem, O denizler gibi coşkulu, Köpük köpük kabarsın, Şimşekler çaksın beynime, Sonra iman nuru gülümsesin, Gök kuşağı Sarsın bedenimi huzur, Sükunet içinde gideyim, Müebbet yemiş düşüncelerim, Hep hayallerimde hapis kalsın, Hücrelerim şaha kalksın, haykırsın, Hu desin son nefesinde, Hu desin son nefesinde.